Hmm, cidden çok güzelmiş.
Pardon. Buyurun. Reçeller çok güzel. Güveli Çiftlik. Nerede üretiliyor acaba?
Güveli Çiftlik bizim, biz üretiyoruz. Şöyle ki
Bak, aşağıda bostan topluyorlar. Burada topladıklarını Park Kafe'ye götürüyorlar.
Zeytini, domatesi, salatalığı ve biberiyle tüm ürünleri kendimiz üretiyoruz. Karaosmanoğlu'nun Dikili'de çiftlik kurarak dikmelik yetiştirmesiyle başlayan bizce kutsal ağaç zeytini geleneklere bağlı kalarak zehir kullanmadan yetiştiriyoruz. Doğal ürünlerimizden elde ettiğimiz reçelleri de sosları da menümüzde özellikle sunuyoruz.
Hey, oh, where can I go? When all the roads I take, they never lead me home. Hey, oh, I miss you so.
Güveli Çiftlik ve Park Cafe ailesi olarak ürünlerimizi usta ellerle mutfağımızda kendi bünyemizde hazırlıyor ve işliyoruz.
Made mistakes. Next time I swear I'll change. When I find love again, when I find love again, I'll be much Than the man I used to be. When I find love again, when I find love again, I'll have
Zeytini sadece kahvaltıda sunmakla kalmıyor. Zeytinyağıyla zeytini de özel paketlerinde tüm adreslere kargoluyor. Hem de kendi işletmemizde müşterilerimize yüz yüze satışını yapıyoruz.
Don't be afraid, 'cause you're only getting stronger from the pain. Yeah, I made mistakes. Next time I swear I'll change. When I find love again, when I find love again, I'll
Denize nazır çamlar altında kuş cıvıltılarıyla ahenk oluşturan doğal atmosferimize saygıyla doğadan sofraya diyerek işimizin her safhasında başında duruyoruz.
yeah, you and me.
Yaptığımız işin hakkını en doğalından vermek ve sunmak istiyoruz.
Yeah, I made mistakes. Next time I swear I'll change. When I find love again, when I find love again, I'll be much better than the man I used to be. When I find love again, when I find love again, I'll have a better plan for us. Yeah, you and me. When I find love again, when I find love again, I'll be much better than the man I used to be. When I find love again, when I find love again.
Bahsettiğim kafe burası. Park yeri olsaydı çay içerdik. <laughs>
Güveli Çiftlik Park Cafe. Doğadan sofraya.